STV'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ziraat Türkiye Kupası 3. tur maçında Eskişehirspor sahasında 3. lig temsilcisi Cizrespor'u konuk etti. Eskişehirspor 2-0 geriye düştüğü karşılaşmayı 3-2 kazanarak bir üst tura yükseldi. Konuk Cizrespor karşılaşmaya çok iyi başladı. Dakika 9'da Hakan Doğan ve 11. dakikada Yusuf Kerçin'in golleriyle Cizrespor 2-0 öne geçti. Eskişehirspor 37. dakikada Talha Erdoğan'ın golüyle farkı 1'e indirdi ve soyunma odasına 2-1 mağlup girdi. İkinci yarıda Eskişehirspor rakip kalede eşitlik golünü aramaya başladı. Bu eşitlik golü oldukça geç geldi. Dakika 88'de defansın arkasına atılan topta topla buluşan Onur Arı güzel bir kontrolle topu filelere yolladı ve Eskişehirspor 2-2'lik eşitliği yakaladı. Maçın uzatma dakikasına 6 dakika eklendi ve Eskişehirspor galibiyet golünü 90+2'de Tolga Yakut'la buldu. Orta sahada kaptığı topu Onur Arı'ya aktardı Tolga Yakut. Onur kaleciyle karşı karşıya kaldı. Kaleci yaptığı vuruş kaleciden sekti ve seken topu Tolga Yakut tamamladı ve Eskişehirspor sahadan 3-2'lik skorla galip ayrılarak Ziraat Türkiye Kupası'nda 4. tura yükselmiş oldu. Ziraat Türkiye Kupası'nda 4. tur kura çekimleri ise bugün, düzeltiyorum, yarın gerçekleşecek. Türkiye Futbol Federasyonu binasında gerçekleşecek değerli izleyenler. Eskişehirspor 3. turda Cizrespor'u 3-2'lik skorla mağlup ederek bir üst tura yükselmenin mutluluğunu yaşadı. Eskişehir Yeni Atatürk Stadyumu'ndan aktaracaklarımız bu kadar değerli izleyenler. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.